Paranfil'den herkese merhaba, ben Onur. Bir dakikada öne çıkan kripto para haberleriyle sizlerleyim. Melania Trump Bitcoin topluluğunu şaşırtıyor. Eski A B D First Lady'si Melania Trump viral bir tweetle Bitcoin Genesis bloğunun on üçüncü yıl dönümünü kutladı. Ethereum'un kurucusu Buterin hangi altcoin'leri övdü? Ethereum kurucusu Vitalik Buterin, Bankless Podcast'inde maksimalizmi oldukça sağlıksız bulduğundan söz etti. Zcash ve Tezos'u öven Buterin, Ethereum ekosisteminin dışında da bazı şeyleri eğlenceli bulduğunu söyledi. Bitcoin hash oranında yeni zirve. BitInfoCharts tarafından paylaşılan verilere göre Bitcoin'in hash oranı saniyede iki yüz üç virgül beş exahash ile yeni bir rekora ulaştı. Avax C E O'su kripto paralar Türkiye için büyük bir fırsat. Avalabs kurucusu ve C E O'su Profesör Doktor Emin Gün Sirer, Türkiye'nin kripto para sektöründe büyük fırsatlara sahip olduğunu söyledi. Ayrıca Sirer, Türkiye'nin bu alanda bir merkez haline gelebileceğini belirtti. Bir dakikada öne çıkan kripto para haberlerini izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.